Merhaba arkadaşlar, bugün size Need for Speed Underground iki e, yama indirmeyi göstereceğim. Çok kişi yapamıyor. Onun için yardımda bulunayım dedim. Evet, Google'a e, şuraya w w w nokta n f s cars nokta net yazıyoruz. Evet, böyle bir şey çıkıyor. Buradan U G iki yazar. Yani Underground iki. Ee, buraya tıklıyoruz. Sonra da burada yazılar var işte. Burada Cars yazar, gördüğünüz gibi Cars. Cars'a tıklıyoruz. Sonra da buradan istediğiniz bir arabayı seçin. Ee, ben mesela Bugatti'yi seçeyim. Sonra da bunu e, Advanced deyin. E, Advanced'da arabanın e, resminle birlikte gösteriyor arabayı. Sonra da Short Cars. Short Cars yazar onun altında. Ona tıklayalım. Aşağı inelim. Gördüğünüz gibi tüm Bugatti'ler burada. Ee, oyundaki tüm Bugatti'ler bu kadar olduğu için böyle az. E, bazı arabalar çok oluyor. Ee, mesela birini seçelim. Ee, bunu seçelim. Resmin üstüne tıklıyoruz. Ee, şaşırmayın, resmin üstüne tıklayın. Sonra da burada sağ tarafta Download Servers yazar. Onun altında N F S Cars Chico yazar. Ee, ona tıklayın. Gördüğünüz gibi ama engellenmiş bu. O zaman başka araba seçelim. Başka araba seçelim. Bunu seçeyim. Yine aynı şekil gördüğünüz gibi. Evet, bu iniyor. dört, üç, iki, bir. Ee, bunu Google ekranınızı küçültüp ya da buraya atmaya gerek yok, yani işi uzatmayalım. Buna tıklayın. Google'ı kapatabilirsiniz. Burada Read Me yazar. Ona tıklayın. Ve buradan e, N F S Cars, e, buradan e, burada bir araba yazar. Bu o da N F S'nin Cars dosyasında ol, olması lazım. Arayalım o arabayı bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Evet, bakın. Bak, kopyala diyor. E, geometri ve tekstüresi kopyala diyor. Neye kopyalayacağız? Bakalım. Bak, Need for Speed Underground ikiden Cars'a girin ve Sentra diyor. E, Sentra'ya kopyalayacağız şimdi. E, araba şey oradaki arabanın adını unutmayın. E, bazılarında çok sayı oluyor. Ona dikkatlice bakıp bulursunuz. Bunu kapatır kapatalım. Sonra da buradan e, S'ye basalım zaten. Evet, Sentra'yı arayalım.
Sentra. Evet, gördüğünüz gibi Sentra. Ee, bu e, Texture bin gördüğünüz gibi. Onu Sentra'nın içine atın. Geometry'yi de atın. Ve tüm dosyaları değiştirin diyeyim. Bak mesela göstereyim. Ee, değiştirin dersen e, şuna tıklayın. Yukarıdakine tıklayın. E, Windows sekizlerde tüm dosyayı değiştirin yazar. İşte yukarıdakine tıkladık. Tıkladıktan sonra yüklenir. Yani ben yüklemeyeceğim çünkü şimdi e, benim videoda bir bozukluk var. İşte oyunu açınca ekran gidiyor. Ondan ben göstermeyeceğim. İşte en yukarıdakine tıklayın ve kapatın. E, Geometry de aynı şekilde. Buna basın en yukarıdakine. E, zaten kendi iner, kapatmaya gerek yok. Tıkladığımızda buraya gelir zaten. Ama şey, arabanın e, Sentra'nın içindeki bu kaybolur öyle. Ya ikisi durur yani, pardon, kaybolmaz. İkisi durur ama normalde değişmiş gibi gözükür. Sonra da oyuna girin. Şimdi oyuna oyuna giremiyorum demiştim daha yeni, gösteremem. Oyuna girin. E, arabanı arabanız e, Sentra'yı bulun. Arabanın Sentra'yı bulun. Sentra'ya geldiğinizde Bugatti'nin Bugatti'niz önünüze gelecektir. Benden bu kadar. İyi günler.